Çekiyor abi, bizim gazeteci geldi vallahi.
Ha, gazeteci geldi vallahi.
Benim üstüme adam
Gazeteci geldi.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sizin de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Cümleten mübarek olsun.
İyisin?
Allah razı olsun.
Bu kaçıncı bayramın senin?
Benim bayramım ne bileyim, üçüncü mü ne?
Yo yo öyle değil.
Bu ilk bayramı.
Senede bir bayram ya.
Senede bir bayram, 19, 29 bayram.
Kaçıncı bayram olunca sen kaç yaşında olduğun ortaya çıkar.
Benim valla 64'e girdik hesaplayın.
64. bayram yani.
He.
Altısını çık.
Altısın yok oğlum, 58.
58.
Ya onu da
58 yıldır kutluyor. Ya.
Senin kaçıncı bayramın hocam?
Vallahi benimki de 54. yıl falan. 60 olduğuna göre yaşımız 6 senesini çık ondan bu tarafa.
6'yı niye çıkıyorsun?
Hani çocukluk dönemi ya.
Çocuklukta da bayram, çocuklar var burada.
Çocuklar da var bak.
Çocuklar burada bizim zamanımızda çocuklar pek gitmezdi yani. Şimdi iyi yani şey olur.
Doğru ya, 7 yaşına da.
Herkesin bayramını kutluyor. Cumhuriyet Bayramı'na sahip çıkalım hep beraber. İnşallah birlik beraberlik içinde bu memlekete sahip çıkalım aynı zamanda.
Estağfurullah.
Atatürk'ü kılıf yapıp da böyle faydalanan insanlar var. Onlara karşı olsa yine biz sahip çıkalım. Onlar istismar edenler var.
Arkadaşlar, Kaymakam Bey birazdan geliyor.
Gerçeği değil yani. Böyle istismar edenlere karşı biz bunu şey yapalım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Memlekete sahip çıkalım.
Çocuklar, hizaya geçin.
Atatürk Cumhuriyeti'ne sahip çıkalım.
Yavrum sizler ne göreviniz var mı burada?
Dünya liderimize sahip çıkalım.
Ha?
Tayyip Erdoğan'a.
Ha.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin, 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 amin.
Bak dünya şimdi Tayyip'i konuşuyor. Niye konuşuyor?
Ha? Tabii verimli adam.
Dünyada tek lider.
Cumhuriyet Bayramı'nda da mı Tayyip'i konuşuyorlar?
Tayyip'i konuşuyorlar. Biz bu şeyleri onun sayesine yazıyor. Atatürk'ün şeyini onunla Tayyip Bey'in sayesine yazıyor.
Aynen öyle.
Yoksa vallahi biz buralarda dolaşamazdık.
Daha millet özüne daha yeni dönmeye başladı.
He, daha yeni dönüyor özümüze.
Daha yeni dönüyor.
He.
Bu batılı ülkeler bizi ne hale getirmiş? Neler yapmış? Bizi her tarafa savurmuş bizi.
Ne yapmışlar hocam?
Her tarafa savurmuş bizi.
Seni nereye savurdular mesela?
Vallahi her birimizi bir tarafa savurmuş.
Nereye savurmadılar?
Bir araya getirmemiş bizi. Ama inşallah bundan sonra hep beraber olacak.
Önce sağ sol dediler.
Ha.
Sonra biliyor mu? Bilmeyen FETÖ'sü çıktı, terörü çıktı. Bu vatan hepimizin.
Ha.
Terörün burada ne işi var? FETÖ'nün ne işi var? Amerika'nın ne işi var?
Çocuklar, şu
İngiliz'in,
Milletimiz birlik
okullarınızı
Fransız'ın ne işi var?
beraberlik içinde olacak.
gösterin, flamalarınızı gergin tutun.
Cinsi, ırkı, ne rengi ne renk olursa olsun. Birlik beraberlik içerisinde olacak.
İnsan insan olsun, tabii ki ne olursa olsun.
Ha, insan vatanına sahip çıksın.
Arkadaşlar, tekrar ediyorum.
Tek istediğimiz bu. Vatanına sahip çıksın, en iyi insandır.
Sportif ve kültürel yarışmalarda dereceye giren çocuklarımız sol
Benim nazarımda.
Bizim bizden başka dostumuz yok.
tarafa geçsin.
Yok, bunu dünya biliyor yani.
Yok yok yok. Ha. Aynen öyle. Bizi
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Biz Suriye, bilmem Irak'ı, dünyayı kabul eder ama bizi kimse kabul etmez.
Kimse bizi kabul etmez. Bunu herkes iyi kafasına, zihnine sokması lazım.
O zaman ölümüne toprağımızı koruyacağız.
Ölümüne hem de daha ölümüne hem.
Koruyacağız. He. Bayrağımıza sahip çıkacağız.
Bayrağımıza sahip çıkarsak, vatanımıza
Vatanımıza sahip çıkacağız. Ondan sonra
bize kimsenin, dünyanın gücü yetmez yani.
gücü yetmez. Birlik beraberlik olursa hiç kimse bir şey yapamaz.
Önemli olan o.
Ama içerimizde yanlış yapanlar olursa bu memlekete yazık olur.
Satılmış insanlar var, satılmış biliyorum, paraya satılmış, Amerika'ya satılmış insanlar var.
Yazık olur. He. Yakın komşularımızdan örnek almalıyız. Bakın Suriye'den, Irak'tan, hangi devletler ne yapmak istiyorlar da hepsine bakacağız. Bizi sömürmek istiyorlar. Bizi köle yapmak istiyorlar. Bunların hepsini iyi anlayacağız. İyi şey yapacağız. Eğer yapmazsak sonunda çok pişmanlık duyarız. Çok yazık olur. Memlekete yazık olur.
Ya iş işten geçtikten sonra sen ne yapacaksın?
Bura dünyanın göz bebeği. He. Şimdiden birbirimizi sevmeliyiz, saymalıyız. Irkı, rengi ne rengi olursa olsun. Hepsi birbirine sahip çıkacak.
Babam rahmetli, bak 44 sene askerlik yapmış, 44 sene.
He.
40 gün diyor dağda bir hayvanı, affedersin, eşeğin budunu gemirdik diyor. Atatürk'ün zamanında 40 gün mesela bir eşeğin
Ya.
44 sene mi askerlik yapmış?
budunu. 44 sene.
4.
Nasıl yani?
40 sene, 44 diyorum.
4 sene.
44, 40 sene.
4 sene mi 44 sene?
40 ay, 40 ay.
40.
Ha 40 ay.
40 ay ha.
He.
40 gün diyor bir eşeğin budu düştü dağda bana diyor. 40 gün o ölmeme için o eşeğin budunu gemirdik diyor. Onu öyle hesaplan.
Onlar Antep'in kurtuluşuna katılmıştı. Bunun babası, amcaları
Ha.
Nereye?
Antep'in kurtuluşuna katılmışlardı.
Antep'in Kilis'in.
Kilis'in, orada Şahin Bey'in falan böyle yiğitliklerine şahit olmuşlar. Bunlar anlatırlardı yani böyle.
Hem de onların türkülerini söylerdi rahmetli.
Biz yetiştik.
Ne söylerlerdi mesela?
Mesela ne işte ya aklımda kalmadı ki şimdi.
Keşke onları diyorum
Falan.
Şeyde vardı la Şair Hasangil'de.
kaydederdik de şimdi vallahi. Var mı?
He var.
Onlara aman dile getirek.
Hiç hatırlamıyor mu mesela ne söylerdi?
Ya Şahin Bey de söylerdi bilmem ne söylerdi yani.
Ha, Şahin Bey'den söylerlerdi.
Tabii
Karayılan, Şahin Bey, yani o zamanın önde gelen yiğitleri bunlar.
önde gelen yiğit adamlar yani.
He.
E şimdikiler ne şimdikiler biliyor musun?
Evet.
Parayı ver.
He.
Affedersin.
Para geçici. Sağ ol, sen nasılsın kardeşim?
Aleyküm selam. Her şey para diye insana her şeyden önce namus, toprak.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür. He. He. Bu vatan.
Sana dünyayı versem senin affedersin bayrağın gitmiş, namusun gitmiş, bilmem ne etmiş.
He.
Ne yazar? Hiçbir şey yazmaz.
Bu vatanı büyüklerimiz bize emanet etmiş.
Bu vatan bizim kardeşim.
Biz de gelecek nesillere birlik beraberlik içerisinde emanet edeceğiz inşallah.
Atalarımız bize emanet ettiyse buna sahip çıkmamız lazım.
Yani aksi takdirde yok olan milletler gibi oluruz. Yok olur gideriz yani. Bunu iyi düşünmemiz lazım. Birlik beraberliğe önem vermemiz lazım. Evet, inşallah herkese saygı, sevgi.
Sen söyle bak şu güzelliğe, şu serbestliğe. Sen böyle durabilir misin? Ya bomba patlayacak ya bilmem ne. İkinin dedim herkes kaçar giderdi. Tarlada duramazdı.
He, öyle öyle.
Vallahi duramazdım. Bir oturak.
Oturak mı?